Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle tarihimizin önemli figürlerinden biri olan Hacı Bektaş-ı Veli'nin hayatına ve öğretilerine yolculuk yapacağız.
Gel aslım sorarsan ben bir niyazım. Sabır ilmi derler derler şardan gelirem. Hak nasibin almış almış kudret ilmiyle. Hünkar Hacı Bektaş pirden gelirem. Hak nasibin almış almış kudret ilmiyle. Hünkar Hacı Bektaş pirden gelirem.
Senelerce hasret hasret gözyaşı döktüm. Yüklendim katerimde ol yare çektim. Mübarek makbere hey hey seyrettim baktım. Zülfikarlı kul kerrardan gelirim. Mübarek makbere hey hey seyrettim baktım. Zülfikarlı kul kerrardan gelirim.
Cebrail çerağın almış eline, seyretmeye gider hey hey dostun iline. Hayranım şahıyan kardeş dudu diline. Rıdvan kapı açmış şardan gelirem. Hayranım şahıyan kardeş dudu diline. Rıdvan kapı açmış şardan gelirem.
Anadolu'nun derin ve zengin kültüründen süzülen Hacı Bektaş-ı Veli sadece bir mistik düşünür değil, aynı zamanda insanlığa barış, hoşgörü ve sevgi mesajları veren bir liderdir.
Nazargah eyledim hey hey makamı cenan. Şehit şühedayla hey hey hal hatır beyan.
Hacı Bektaş Veli'nin felsefesi aslında hepimizin kalbinde yankı bulan evrensel değerlerle doludur.
Kuşağım kuşattı hey hey 12 imam.
O gerçek insan, insanlık yolunun peşinden gitmekte olan bir insandır diyerek insanın kendi iç yolculuğunda sevgi, adalet ve hoşgörüye dayalı bir yaşam sürmesini öğütlemiştir.
Celal Abbas gibi birden gelir. Kuşağım kuşattı hey hey 12 imam.
Bektaşilik anlayışı da bu öğretileri esas alarak insan haklarına saygı, eşitlik ve adalet temelinde şekillenmiştir.
Celal Abbas gibi birden gelir.
Bugün Hacı Bektaş Veli'nin hayatı ve felsefesi üzerinden hem tarihsel hem de manevi bir keşfe çıkacak, onun bıraktığı izlerin bugün nasıl yaşandığını daha yakından göreceğiz. Hadi gelin Hacı Bektaş Veli'nin ışığında derin bir yolculuğa çıkalım.
Mahkemede sual sual sordu kadılar. Kitaplarım orta orta yere koydular. Sen bu ilmi kimden kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım, pirden gelirem. Sen bu ilmi kimden kimden aldın dediler. Üstadımdan aldım, pirden gelirem.
Hak nasip eyledi hey hey Davut sulara. Vasili hak ile hey hey nutku esrara. Gene yolum döndü hey hey sorgu diyara. Cemal derler ol didardan gelirem. Gene yolum döndü hey hey sorgu diyara. Cemal derler ol didardan gelirem.
Sensin bizim Batın ulumuz, aman medet mürvet Pir Hacı Bektaş. Her taraftan sana çıkar yolumuz.
Hacı Bektaş Veli 13. yüzyılda Horasan bölgesinde bugünkü İran topraklarında doğmuştur.
Ali'sin bir adın var Hacı Bektaş.
Adının asıl isminin Seyyid Muhammed olduğu düşünülmektedir ve soyunun Hazreti Muhammed'e kadar uzandığı kabul edilir.
Her taraftan sana çıkar yolumuz.
Hacı Bektaş dönemin büyük mutasavvıflarından Lokman Parende'den eğitim almış, ardından Anadolu'ya göç etmiştir.
Ali'sin bir adın var Hacı Bektaş.
Bu göç Moğol baskısı nedeniyle birçok dervişin ve alimin Anadolu'ya geldiği bir döneme denk gelmektedir. Hacı Bektaş, Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine yerleşmiş ve burada halkla iç içe sade bir yaşam sürmüştür. Kurduğu dergah Anadolu'da büyük bir etki yaratmış ve zamanla Bektaşilik adı verilen bir tarikat ortaya çıkmıştır.
Seni sevdik, senden yana yakıldık. Münkürlerin kesretinden sıkıldık. Her birimiz künci gamda takıldık. Yetiş bu imdada er Hacı Bektaş. Her birimiz künci gamda takıldık. Yetiş bu imdada er Hacı Bektaş.
İncinsen de incitme, Hacı Bektaş'ın en bilinen sözlerinden biridir. Bu söz onun hoşgörü, barış ve kardeşlik üzerine kurulu olan felsefesinin özeti olarak kabul edilir. Hacı Bektaş-ı Veli döneminin koşullarına göre oldukça yenilikçi bir düşünceyle kadının toplumdaki yerinin önemi vurgulanmıştır.
Pir Sultan Abdalım sana dayandım.
O kadınların eğitilmesini savunan ilk isimlerden biridir. Hacı Bektaş, bir olalım, iri olalım, diri olalım diyerek toplumda birlik ve beraberliği teşvik etmiştir.
Uyur idim himmetinle uyandım. Hep isteyenlere verdin inandım.
Ona göre insanları birleştiren sevgi ve hoşgörüdür. Hacı Bektaş-ı Veli'nin görüşlerinde Tanrı'ya ulaşmak için insanın kendi içsel yolculuğunu gerçekleştirmesi gerektiği vurgulanır.
Benim de muradım ver Hacı Bektaş. Her isteyenlere verdin inandım.
O, insanın içinde bir ilahi parça taşıdığına ve bu parçayı keşfetmenin önemli olduğuna inanır.
Benim de muradım ver Hacı Bektaş.
Bektaşilik, Hacı Bektaş Veli'nin öğretilerine dayanan bir tasavvuf yoludur. Sufizm içinde özgün bir yer edinen bu tarikat, Alevi Bektaşi kültürünün bir parçası haline gelmiştir. Bektaşilikte dervişlik, insan sevgisi, hoşgörü ve içsel yolculuk gibi temel öğretileri bulunur. Tarikatın ritüelleri arasında semah, nefes, muhabbet gibi uygulamalar vardır. Bektaşilik Osmanlı döneminde özellikle Yeniçeri Ocağı'nın resmi tarikatı olarak önem kazanmıştır. Cumhuriyet döneminde ise Alevi Bektaşi kültürüne olan ilgiyi canlı tutmuştur.
Özüm sözüm Ali'dendir, itikadım gönüldendir. Pirin dergahında sohbet Muhammed'in dilindendir. Pirin dergahında sohbet Muhammed'in dilindendir. Ali'dendir, Ali'dendir, asaletim Ali'dendir. Etim tırnağım Mevla'dan, cesaretim Ali'dendir. Etim tırnağım Mevla'dan, cesaretim Ali'dendir.
Yeniçeri Ocağı Osmanlı İmparatorluğu'nda Padişah 1. Murat döneminde kurulan profesyonel bir askeri birlikti. Bu ordu Osmanlı Devleti'nin en sadık ve en güçlü askeri yapısı olarak biliniyordu. Hacı Bektaş Veli'nin kurduğu Bektaşilik tarikatı Yeniçeriler arasında oldukça yaygın bir inanç sistemiydi. Hacı Bektaş doğrudan Yeniçeri Ocağı'nın kurucusu olmamakla birlikte onun adı ve öğretileri bu ocağın manevi temellerini oluşturmuştur. Rivayete göre Hacı Bektaş Veli Yeniçeriler için dua etmiş ve onları manevi evlatları olarak kutsamıştır. Bu yüzden Yeniçeri askerleri Hacı Bektaş'ın manevi himayesinde olduklarına inanırlardı. Her Yeniçeri askerine tarikata ait Bektaşi adı altında bir manevi kimlik de kazandırılırdı. Bu kimlik askerlerin savaş meydanında cesur olmaları, ahlaklı ve disiplinli bireyler olmaları gibi değerleri destekleyen manevi temel oluştururdu.
Etim tırnağım Mevla'dan, Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana, İzzu celalin aşkına çektirme şol zarı bana.
Yeniçeri Ocağı Osmanlı Devleti'nin en güçlü askeri birliği olduğu için Osmanlı yönetimi Hacı Bektaş Veli'nin mirasına da büyük önem vermiştir. Bektaşilik Yeniçeriler aracılığıyla devletle bütünleşmiş ve yayılmıştır.
Dünya deriz, ölürüz hasret gideriz.
Allah Allah illallah! Baş üryan, sine püryan, kılıç alkan. Bu meydanda nice başlar kesildi, hiç olmaz soran.
Muhammed Ali'dir server, kapısına varıp yalvar.
Eyvallah, eyvallah! Kahrımız, kılıcımız, düşmana ziyan.
Muradın verdir
Kulluğumuz, padişaha ayan. Üçler, yediler, kırklar. Gülbengi Muhammed'i, Nuru Nebi, Kerem-i Ali, Pirimiz, Sultanımız, Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli, demine devranına hu diyelim.
Ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Kalender ağlar yerinir, aşk hayaliyle sürünür. Cenneti ridvan görünür, şol güzelin kaddi bana.
Ancak 1826 yılında Sultan II. Mahmut tarafından Yeniçeri Ocağı kaldırıldığında Bektaşi tekkeleri de kapatılmıştır. Bu olay Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye olarak bilinir. Bu durum Bektaşiliğin Osmanlı'daki etkisini azaltmış ancak toplumsal hafızada önemini yitirmemiştir.
Hacı Bektaş Veli maharetleri aşıklar dilinde Zar Hacı Bektaş, alem aşikardır kerametleri, kırkların ceminde dar Hacı Bektaş. Hudey hudey hudey, dar Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, dar Hacı Bektaş.
Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra bile Hacı Bektaş-ı Veli ve Bektaşilik Anadolu'da varlığını sürdürmüş ve Osmanlı kültürüne olan etkisini devam ettirmiştir. Hacı Bektaş-ı Veli'nin öğretileri bugün bile toplumsal dayanışmayı, hoşgörüyü ve kardeşliği vurgulayan bir miras olarak yaşamaya devam etmektedir.
Fazileti mevcut dillere destan, dört kapı 40 makam, güldür gülistan.
Hacı Bektaş-ı Veli'nin "İncinsen de incitme" ve 72 milleti bir görmeyen bizden değildir gibi sözleri, insanları etnik, kültürel ve dini farklılıklarına bakmadan kucaklayan bir hoşgörü anlayışını yansıtır.
Kuru dal güverden beyazıl bostan, bütün gönüllerde sır Hacı Bektaş.
Bu değerler çok kültürlü toplumlarda farklı grupların bir arada barış içinde yaşamasına örnek teşkil eder.
Hudey hudey hudey, sır Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, hır Hacı Bektaş. Hüsnü didarına divan dururam, her nereye baksam oradan görürem. Bir bakışa 100.000 canım verirem, güzel simalara nur Hacı Bektaş. Hudey hudey hudey, nur Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, nur Hacı Bektaş. Hazreti Ali'nin serdarı veli, Muhammed Mustafa didarı veli. Tabezmi eleste demişiz veli, Yunus'la deryada Tur Hacı Bektaş. Hudey hudey hudey, Tur Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, Tur Hacı Bektaş.
Hacı Bektaş-ı Veli günümüzde Alevi Bektaşi toplumunun manevi lideri olarak kabul edilmekte ve öğretileri bu topluluğun kimliğinde önemli bir yere sahiptir.
Her yıl düzenlenen Hacı Bektaş-ı Veli anma törenleri, Alevi Bektaşi topluluğunun bir araya geldiği, barış ve hoşgörü mesajlarının yayıldığı etkinliklerdir.
İptida dünyaya gelirken insan, enel hak buyurdu Nesimi Sultan.
Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından pek çok insan bu törenlere katılarak onun mirasına saygılarını sunar ve toplumsal birlikteliği pekiştirir.
Ama gözde ışık, lal dile lisan, ölmeden ölene yar Hacı Bektaş.
Hacı Bektaş-ı Veli'nin insanı merkezine alan felsefesi, günümüz insan hakları anlayışını besleyen bir kaynak olarak değerlendirilmektedir. Onun eşitlik ve adalet vurgusu, toplumda sosyal adaletin sağlanması ve hakların korunması noktasında rehberlik etmektedir.
Hudey hudey hudey, yar Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, yar Hacı Bektaş. 12 imamın Hıdır İlyas'ı, Şems ile Mevlana, Seyyid Şirazi, Darı çeç üstünde kıldı namazı, elemden aleme Pir Hacı Bektaş. Hudey hudey hudey, Pir Hacı Bektaş. Haydar haydar haydar, Pir Hacı Bektaş. Kaygısız abdalın gayesi onda, virani harabi mayası onda, aşık meçolinin sevdası onda. Lütfeyle muradım.
Muhammed'i candan sev ki Ali'ye Selman olasın. Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Ehli beyte gönül ver ki Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Hey dost hey dost hey dost hey dost, Ali'ye Selman olasın.
Muhammed'i hazır bil ki, canı hakka nazır bil ki, her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın. Her gördüğün Hızır bil ki, Ali'ye Selman olasın.
Hacı Bektaş, kadınlarımızı okutunuz sözüyle eğitimin önemine dikkat çekmiştir. Bu çağrısı özellikle kadınların toplumsal hayata aktif katılımını savunarak günümüz eğitim anlayışına paralel bir görüş sunar. Onun öğretileri ve felsefesi okullarda ve üniversitelerde ders konusu olarak ele alınmakta, kültürel etkinlikler ve araştırmalarla yeni nesillere aktarılmaktadır. Bu sayede Hacı Bektaş'ın hoşgörü ve insan sevgisi ilkeleri yeni nesillerde de varlık bulmaktadır.
Hasan ile girdim ceme, Hüseyin sırrımı deme, müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Müsahipsiz lokma yeme, Ali'ye Selman olasın. Zeynel Bakır Cafer Kazım, Rıza'ya da bağlı özüm, hatırı kırma şahbazım, Ali'ye Selman olasın. Hatırı kırma şahbazım, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 Haydar, Ali'ye Selman olasın. Hey dost hey dost hey dost hey dost, Ali'ye Selman olasın. Takiye nakiye eriş, askerde biter her iş. Mehdi sıratına karış, Ali'ye Selman olasın. Mehdi sıratına karış, Ali'ye Selman olasın. Atayı özünü ırma, bir gerçekten sözün ırma. Her ademe sırrın verme, Ali'ye Selman olasın. Her ademe sırrın verme, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 Haydar, Ali'ye Selman olasın. Hey dost hey dost hey dost hey dost, Ali'ye Selman olasın.
Bugün Hacı Bektaş-ı Veli'nin öğretilerinde yatan sevgi, hoşgörü ve birlik ruhunu birlikte hatırladık.
Gönül bir saraydı, sevgi sultandı.
Alevilik, Bektaşilik inancının özü olan bu değerler, farklılıklarımızla bir olmayı, herkese eşit nazarla bakmayı ve barışı her şeyin üstünde tutmayı öğütler.
İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır.
Alevi Bektaşi kültüründe yaşam bulan bu kadim felsefe bize her zaman yol göstermeye devam ediyor.
Gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Garibanın gözlerinde sel olmaz, canım sel olmaz. Dertli Kerem boşa yanıp kül olmaz. İnsanlık bir bütün, asla el olmaz. İnsanlar kendini bildiği zaman.
Delikli taş, yüzyıllardır insanların umut, inanç ve dilekleriyle şekillenen bir taştır.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır.
Anadolu'nun dört bir yanında anlatılan hikayelere göre bu taşın içindeki delikten geçmek sadece bir dileği değil, aynı zamanda bir niyeti, bir umut ışığını evrene göndermek anlamına gelir.
Gözü görenlere her yerden hazır.
Bu taşın etrafında biriken sessizlik, doğanın kadim bilgeliğiyle sarmalanmıştır. Sanki taşın her bir yüzeyi ona dokunan insanların dualarıyla ve umutlarıyla doludur. Bir dileğin kabul olması ya da bir yükten arınmak için bu taşın içindeki delikten geçmek cesaret gerektirir.
Cahil olan cahil şaşar bu işe, canım bu işe.
Bu, kişinin kendine, dileğine ve evrene olan güveninin bir sınavı gibidir. Delikli taşın içinden geçerken sadece dilekler fısıldanmaz.
Kamil olan kişi eyler tamaşa, ne gerek kavgaya ne lüzum savaşa.
Aynı zamanda insan kendi içsel yolculuğunda da bir adım atar. Doğanın ortasında yükselen bu taş bize sade ama güçlü bir gerçeği hatırlatır.
İnsanlar kendini bildiği zaman.
Kimi zaman umudu bulmak için dar bir geçitten geçmek içimizdeki gücü ortaya çıkarır.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır.
Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi 72 milleti bir görmeyen bizden değildir. Bu söz Alevilik ve Bektaşilik kültürünün kardeşlik anlayışını ve insanı merkezine alan bakış açısını özetler. Bizler de bu değerleri yaşatarak, hoşgörüyle birbirimize sarılarak güzel yarınlar kurabiliriz. O halde Hacı Bektaş Veli'nin öğütlerini kalbimizle işleyerek bitirelim. Bir olalım, iri olalım, diri olalım. Sevgi, barış ve hoşgörünün daim olduğu bir dünyada buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın.
Dost.
Gökyüzünden delil yanar, hü hü Hacı Bektaş dost. Biz acıyı bal ederiz, hakkımız helal ederiz. Bize Bektaş'ı can derler, gidersek Hakk'a gideriz dost. Bize Bektaş'ı can derler, gidersek Hakk'a gideriz. Bize Bektaş'ı can derler.